İzmir'e Dair T V'den merhaba. Ben Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner. Yine güzel bir sohbette sizlerle birlikteyiz. Ee, sevgili konuğum, e, sevgili kardeşim Barış Urhan'la ikinci bölümü çekiyoruz bugün. Efendim, e, ilk bölümde e, bir holistik yaklaşımla e, bir aile şifası diyebilir miyiz? Yoksa nasıl dememiz gerekiyor buna?
Ee, yolda olma çalışmaları diyelim.
Yolda olma çalışmaları, içinde aile de var ama e, baş, başrolde kendimiziz.
Evet. Her şey var. Her şey var. Bize dair her şey var. <laughs> Kesinlikle.
Tamam.
Kesinlikle.
İlk bölümü lütfen izleyin. Orada e, sevgili Barış Barış'ı e, tanıttık. Ama gene de böyle bir dakikada olsa lütfen e, kendinden bahseder misin?
Tabii. E, ben e, yaklaşık on yıldır bu çalışmaların içerisindeyim.
Hı hı.
Bir miktar da veliyatı var ama aslında Kemal Göksan psikiyatr, doktor, psikoterapist.
Hı hı. Hı hı.
Onun yaklaşımı holiatry. on yıldır bu çalışmaları sürdürüyoruz.
Hı hı.
İşte <laughs> dört yılı bir temel eğitimle geçti.
Hı hı.
Hayli yoğun bir temel eğitimdi. Ardından master çalışmalarını bitirdik. Şimdi Grandmaster çalışmalarını yarıladık.
Hı hı.
Yani sanıyorum bir önümüzdeki yılda da Grandmaster çalışmalarını tamamlamış olacağız. Bu serüven böyle.
Süper. İlk bölümde holiatry nedir dedik.
Evet.
Ee, eğitimler nasıl veriliyor dedik. Ee, tabii ki bunun içinden dört programlık soru çıkar. Çünkü e, isim yeni olduğu için insanların tabii bu sistemi e, tanıması gerek.
Doğru.
Şöyle bir soruyla başlayayım ben.
Buyurun.
<clears throat> E, diyelim ki Ankara'ya ulaşamayan, çeşitli nedenlerden ötürü ulaşamayan bir insan e, rica etse sizden bireysel online alabilir mi? Yine sıkıştırıyorum sizi.
Evet.
<laughs>
E, alabilir. E, ama dediğim gibi tercihim, kişisel tercihim yüz yüze olur.
Yüz yüze. Hı hı, tamam.
Evet, yüz yüze olur.
Ee, aslında tabii kadro genişlediği zaman, eğitmen fazlalaştığı zaman e, farklı illerden eğitmenler, o şimdi hepsi Ankara'da değil mi bu eğitmen?
Doğru. Şu anda Ankara'da, evet.
Hı hı.
Bir e, eğitmen grubumuzdan bir arkadaşımız Antalya'ya taşınacak yakın zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Antalya'da bu çalışmalar olacak.
Umarım uygulayıcılarınız fazlalaşır İstanbul'da. Onlar yolu açar, uygulamaları yapar, siz de gelir eğitimler verirsiniz. İzmir için de tabii geçerli bu. Biraz Şey bir soru olacak ama hani böyle çok sıradan gibi ama geldim kardeşim size.
Buyurun. Hı.
Ben, benim ne kazanımlarım olacak?
Evet, çok güzel.
Vaat değil. Ee, bunları duymak istiyoruz.
Çok güzel bir soru bence bu.
Evet. Evet.
Çünkü e, bizim bütün ilişkilerimiz, kendimizle ve çevreyle, sosyal ilişkilerimiz bir terazi üzerinden ölçümleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Buna çok alışığız. Ben ne alacağım? Ama bunun bir cevabı var. Ben ne vereceğim aslında?
Hı hı.
Bu al-ver dengesi. Yani ne alacağınız, ne vereceğinizle de ilgili.
Hı hı.
Siz bu çalışmalarda kendinize ne vereceksiniz? Ki ne alacaksınız bu çalışmalardan?
Peki ev ödevleri var mı?
E, yer yer oluyor ev ödevleri.
Hı hı.
Yani e, şey gibi olmuyor tabii. İşte, işte olumlama cümlemeleri vesaire gibi olmuyor.
Değil.
Ama e, aslında en güzel ev ödevi şu. Bu çalışmayı sindiriniz lütfen.
Hı hı.
Demlensin biraz bu çalışma.
Şimdi eminim ki sevgili izleyenlerimiz çok gündemde olduğu için bilinçaltı, bilinç, bilinçaltı çalışmaları var mı bu programın için?
Ee, bunun da dahil olduğu şeyler oluyor. Bazen çalışmaların içerisinde bu tarz şeyler de kullanılıyor.
Hı hı.
Ee, tabii Kemal Hoca ile birlikte bu çalışmaları yaparken birçok yöntemi de kullandığı için e, o da kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı. Meditasyon? Hı hı.
Dediğim gibi aslında bu çalışmalar çok kişiye özel olduğu için o anlamda hani gelen kişinin ihtiyaçları ve onun açtığı yoldan biz ilerliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında o yolu açıyor, biz onun yanında duruyoruz. O yolu açıyor, biz onun yanında duruyoruz.
Hı hı.
Birlikte hareket ediyoruz. Çalışma böyle.
Peki bir grup, e, çalışmasında yani bir günde kaç kişiye açılıyor?
Hmm. Bizim çalışmalarda şöyle bir şey var.
Hı.
Evet.
E, dizimlerde hani oluyor ya.
Bu aynen öyle. Bu, bu, bu soru <laughs> bence güzel bir soru oldu. Şöyle ki gerçekten yine kişiye bağlı olmakla birlikte çalışmalarımız biraz uzun sürüyor.
Evet.
Şöyle uzun sürüyor. Yani şunu diyemem. Örneğin biz işte onda başlayıp akşam altıda on on sekiz arası bir gün çalışma yapıyoruz. Burada yani dört, hadi en fazla belki beş ama dört, dört çalışma oluyor bu kadar süre içerisinde.
Hı hı. Peki dört, dört farklı kişiye.
Evet, dört farklı kişi.
Hı hı.
Ortalama bir buçuk iki saat. Bazen de uzuyor. Biz şey diyoruz işte onda başladık altıda biter diyoruz ama bazen sekize kadar sürüyor çalışma sürüyorsa.
Hı hı. Hı hı. Doğru. Peki, e, kişi, e, bir konumu seçmeli? Yani bir çalışmada, bir açılımda bir konum seçiliyor aile dizimindeki gibi.
Kişinin çalışmadan bir beklentisi oluyor. Bu beklentisinin orada bulunduğu süre içerisinde netleşmesini arzu ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Nedir bu çalışmadan beklentiniz? Yani bu aslında her diyalogda öyledir. İşte ben geldim ne alacağım sorusu gibi bir şey bu.
Hı hı.
Peki bu çalışmadan beklentiniz ne? Yani şöyle bir beklenti varsa, örnek bir cümle söylüyorum. Ben e, Şöyle olsun: iş, eş, aile.
Hı hı.
İşimde başarılı, eşimle ilişkimde iyi, ailemde şöyle, e, sosyal çevremde böyle. Yani böyle bir...
Genişletebilir. Sağlık olabilir.
Şimdi aynen. Şimdi bu odağı olmayan, her şeyden biraz olan bir söylem.
Hı hı.
Bu da olabilir tabii ki. Bu arada biz hiçbir kısıt koymuyoruz ama genelde böyle olmuyor. Genelde insanlar bir odak konu belirlemiş oluyorlar. Bu çalışmadan bir beklentileri oluyor. O beklentiyle geliyorlar.
Hı hı.
Ama ne isterse olabilir. Çünkü çalışmayı onun çalışması.
Hı hı. Bir e, Instagram sayfanız var mı?
Evet, Holiatry Instagram sayfası. Holiatry sayfasını takip ederek.
Holiatry Türkiye gibi bir ne- adı ne?
Hayır, direkt Holiatry.
Holiatry.
Holiatry sayfasını takip ederek Instagram'dan e, bizim çalışmalarımız hakkında da bilgi edinebilirler ilgili olanlar.
Tamam, çok güzel. Eee, peki, uygulayıcı olmak istiyorum.
Evet.
Eee, heybeme yeni bir eğitim katmak istiyorum diyen, diğer dalları yapan, kişisel gelişimci, enerji çalışmaları yapan, koçluk çalışmaları yapan arkadaşlarım bunu nasıl kullanabilirler?
Evet.
Eee, tam soru.
Kendi çalışmalarına nasıl entegre edebilirler gibi.
Evet, evet.
Evet, şöyle, e, bu çalışmada aslında bu bahsettiğiniz çalışmanın tamamında kişiler kendileriyle alakalı bir konuyu gündeme getiriyorlar.
Hı hı.
Bu konu içlerinde olmuş, belki biraz bundan şişmişler, sıkılmışlar. Bir kendimi dışarı atayım da bir ferahlayayım dedikleri bir şeyi getiriyorlar.
Hı hı.
A çalış, A konusu, işte A yöntemini, B yöntemini, C yöntemini, bir şeyi tercih ediyorlar. Bu da çalışmalardan bir tanesi. Biz çalışmalarımızın bir e, mottosu var. Ben onu söyleyeyim aslında. E, biz çalışmalar aslında böyle e, bakıyoruz. Birinci kısmı şu: acılarımıza temas etmek. Acılarımıza temas edip iyileşme sorumluluğunu aldığımızda özgürleşiriz. Bizim çalışmalarımızın aslında özeti bu.
Hı hı.
Eğer başka yöntemler, metotlar çalışmış kişiler, kişiler e, acılara temas edip iyileşme sorumluluğu alıp özgürleşme mottosu çerçevesinde holiatry ile çalışmalarına entegre etmek istiyorlarsa bundan da istifade edebilirler diye düşünüyorum.
Çok güzel. Ee, ne kadar bir zaman ayıracaklar uygulamacı, e, şey uygulayıcı?
E, temel düzey. Temel düzey eğitimimiz iki yüz yirmi saat.
Hı hı.
Biz tabii e, bu da yani iki yıl kadar sürüyor yaklaşık.
iki yüz yirmi saat. Bu da ne kadar denk geliyor? İki yıl kadar sürüyor.
Yani ayda bir gün, bir hafta sonunu tercih ediyoruz.
Hı hı.
E, çoğu arkadaşımız çalıştığı için ve işte zaman aralıkları, bir de kesintisiz olması için, akşam saatleri olmaması için. Bu da yaklaşık iki yıl kadar sürüyor. E, bizim tabii yani Grandmaster çalışmasını yapan arkadaşlar, biz sekiz yüz seksen saat bir eğitim temel düzey almıştık.
Hı hı.
Dolayısıyla bu Grandmaster yolunun bir çalışmasıydı ama şu anda yapılandırılmış haliyle iki yüz yirmi saatlik bir temel eğitimimiz var.
Yurt dışından kimse alamaz tabii yüz yüze olduğu için.
Yani evet, online bir çalışma yöntemini e, benimsemedik. Online çalışmalar yapılabilir, evet, ama şu anda en azından bizim grubumuz e, yüz yüze çalışmaları tercih ediyor. Ama dediğim gibi yani böyle arada tek tük online çalışmalar da oluyor.
Hı hı. Çok güzel. Ee, tabii ki yüz yüzenin yeri e, apayrı.
Doğru.
Ee, ama insanoğlu çok enteresan. Ee, iki yıl yüz yüze yapamadığımız için bazı eğitimler, bazı çalışmalar evrildi.
Aynen öyle.
Ama Türkiye'de şu problem var. Eğitmen, yani yurt dışında online nasıl eğitim verilirin eğitmenlere eğitimi var.
Doğru.
Bizde o yok.
Doğru.
Çok şaşırdık. Çok bocaladık. E, zaten altyapımız tam olarak uygun değil. E, yani çok kesintileri oldu.
Hı hı.
Düşünün, e, bir kişinin kesintisi olunca o, yani ona bir daha anlatmanız lazım. Ya da nasıl siz...
Tabii çalışmada özellikle böyle bir şey olursa tabii bütün, biz tabii şöyle diyoruz yani on kişilik bir çalışmada bir kişi bir şeyi temsil ediyor ve onun bir kesintisi oluyorsa e, bunun da bir anlamı var.
Hı hı. Bunun da bir anlamı var, doğru.
Bunun da bir anlamı var.
Her şeyin bir anlamı olduğu gibi.
Yani her şeyin bir anlamı olduğu gibi. Bir de tabii online çalışmalarda şöyle, aslında bu çalışmanın tamamı için şunu söylüyorum. Yani belki hep bu bir tekrar gibi geliyor izleyenlere, dinleyenlere ama yine kişiyle ilgili bir şey olduğu için şöyle düşünün.
Hı hı.
Hani online çalışma tercih etmiyoruz. Evet, hani bu yine benimle ya da bizim grubumuzla ilgili şeyler ama e, insanlar birbirleri telefonla konuşuyor ve dertlerini anlatıyorlar.
Doğru.
Bir alo dediği zaman belki bir gözyaşına dönüşüyor.
Doğru.
Bu bir ferahlama oluyor.
Doğru.
Sıkıştığında bir yakınınıza bir sesini duymak nasıl içinizi soğutuyor değil mi?
Doğru.
O da online değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Online. Bir şeyler oluyor tabii ki.
Doğru, doğru. E, peki e, en yakın eğitim tarihiniz belli mi?
Ee, önümüzdeki yıl. Önümüzdeki yıl Holiatry Instagram sayfasından duyurulacak.
iki bin yirmi üçte, harika.
yirmi üç. Evet. Şu anda master çalışmaları devam ediyor. Master çalışmaları içerisinde ama şunu yapıyoruz. Yani yapabiliyoruz. Bireysel çalışma yaptırmak isteyenler olursa master grubunda onların bireysel çalışmasını yapıyoruz. Şöyle oluyor. Biz kendi çalışmalarımızı yaparken, e, bu sürede bir zaman aralığını bireysel çalışma yaptırmak isteyene ayırıyoruz. Geliyor, bireysel çalışmasını yaptırıyor. Ardından ayrılıyor. Biz master çalışmamıza devam ediyoruz grup olarak.
Çok güzel, çok güzel. E, hepimiz daha yoldayız. bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri yoldayım. Yani, e, siz kaç yaşındaymışsınız?
Ben, e, bin dokuz yüz seksen dokuzda altı yaşında oluyorum.
<laughs> altı yaşında.
<laughs>
Siz altı yaşından beri ben yoldayım. Hala yol.
Evet.
Yani hani ben buraya geldim de işte buradayım. Hmm, hadi bakayım aşağıdakiler siz de. Böyle bir şey yok. Bazen bakıyorsunuz öğrenciniz sizden daha bilge olabiliyor. Ne güzel, ne mutlu.
Ankara'dan İzmir'e geldiniz ve programımıza katıldınız. Biz çok mutlu olduk.
Aynı şekilde ben de mutluluğu paylaşıyorum.
İzmir'e Dair e, T V ailesi. Hı hı. Teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz, programımızın sonuna yaklaştık. Eklemek istediğiniz bir cümle var mı?
Ee, bütün dinleyenler, izleyenler için eklemek isteyeceğim şu olur. Her şey bir niyetle başlıyor.
Hı hı.
Eğer buna niyet ediyorsanız o yol açılıyor ve siz o yolda yürüyorsunuz. Ama oraya ama buraya bir yere yürüyorsunuz.
Hı hı.
Ee, niyetli olmak. Bütün çalışmaların özü bu.
Süper. Teşekkür ederim, e, katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ya bu arada sevgili izleyenlerimiz diyecek, başta sen dedin, siz, sen, e, yeni tanıştığım kişilerle, e, böyle oluyor.
<laughs>
Siz, sen bazen karışıyor.
Evet.
E, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Efendim, bir programımızı daha tamamladık. İlk bölümde lütfen izleyin. E, böyle, böylelikle sistemin, e, ne işe yaradığını, e, bu, bu sistemin uygulayıcı olmamız, uygulayıcısı olmak ister misiniz? Yoksa katılımcı mı olmak istersiniz? E, tüm bunları, e, tartarsınız. Şimdiden şifalar olsun. Yeni bir programda yeni bir konukla buluşmak üzere. İzmir'e Dair T V'den sevgiler.